Merhaba sevgili gençler, on dokuzuncu dersimiz basınç katı basıncı ile başlayacağız. Basınç ünitesiyle ilgili son sekiz yılda T Y T'de üç soru, M S Ü'de yine karşımıza üç soru çıktı. Hazırsanız fizik dersimiz başlıyor. İlk olarak gençler basıncı tanımlayalım. Basınç, birim yüzeye etki eden bileşke dik kuvvetin büyüklüğü olarak tanımlanır. Ya da birim yüzeye etki eden dik kuvvetin büyüklüğü şeklinde de söyleyebiliriz. Basınç İngilizce'de pressure, dolayısıyla P sembolü ile gösterilir. S I'da birimi Pascal'dır diyoruz. Ve gençler basıncın formülü kuvvet bölü yüzey alanı. Yani birim yüzeye etki eden kuvvetin büyüklüğüne basınç diyoruz. Bir yüzeye etki eden kuvvet arttıkça basınç artar. Yani basınç ile kuvvet doğru orantılıdır. Ancak yüzey alanı büyük olursa, yüzey alanı büyük olduğunda basıncın azaldığını söyleyebiliriz. Çünkü basınç ile yüzey alanı ters orantılıdır. Gençler basınç hakkında önemli bir bilgi verelim. Basınç skaler ve türetilmiş bir büyüklüktür. Evet, türetilmiş olduğunu zaten biliyoruz. Aynı zamanda gençler basıncın bir yönü yoktur. Birim yüzey etki eden dik kuvvetin büyüklüğü olarak tanımlandığı için bu yüzden basınç skaler bir niceliktir diyoruz. Bir de gençler basınç kuvvetinden bahsedelim. Basınç kuvveti yüzeye dik olarak etki eden bileşke kuvvet olarak tanımlanır. Basınç kuvveti deyince aklımıza o yüzeye dik olarak etki eden toplam kuvvet gelmeli. Şimdi katı basıncı ile devam edelim. Katılar ağırlıkları nedeniyle bulundukları yüzeylere belirli bir basınç uygular. Katıların üzerinde bulundukları yüzeye uyguladığı basınç kuvveti kendi ağırlığına eşittir. Az önce basınç kuvveti ile ilgili ne demiş gençler? Yüzeye etki eden toplam kuvvetti. Şimdi buradaki yüzeye etki eden kuvvet nedir? Tabii ki bu cismin ağırlığıdır. Dolayısıyla katılarda basınç kuvveti ağırlığa bağlıdır. Yüzeye etki eden tabii ki burada sadece ağırlık var. Tabii ki siz buradan başka bir kuvvet ile bastırırsanız o kuvvet artı ağırlık olur. Veya yukarı doğru hafifletmeye çalışırsanız o zaman çıkarırsınız. Yani kısacası yüzeye etki eden sadece kuvvete bakıyoruz basınç kuvvetinde. Ancak gençler basınç sadece basınç kuvvetine bağlı değil, sadece ağırlığa bağlı değil. Aynı zamanda temas yüzeyinin alanına da bağlı. Dolayısıyla burada gördüğünüz gibi gençler temas yüzeyi alanı A olarak gösterilmiş. Ağırlığımız yani yüzeye etki eden kuvvetimiz M G olarak gösterilmiş. O zaman basıncın formülünü hatırlayalım. Kuvvet bölü yüzey alanıydı. Kuvvet dediğimiz yere ağırlık yazabiliriz. Ağırlık bir kuvvettir. Bölü yüzey alanı diyoruz. Sembollerle gösterecek olursak P eşittir G bölü A yazabiliriz. Buradaki A yüzeye temas eden Alttaki yüzeyin alanıdır diyoruz. Yani buradaki yüzeyin tamamının genişliğinin bir önemi yok. Cismin yüzey alanının genişliği önemlidir diyoruz. Basınç kuvveti, evet basınç kuvveti neydi? Bir düzlemdeki basınç kuvveti yüzeye dik etki eden toplam kuvveti eşittir. Cismin yüzey alanına bağlı değildir. Tabii ki katılarda basınç kuvveti ağırlığa eşittir demiştik gençler. Burada G ile gösterirsek ağırlığı F eşittir G yazabiliriz. Özdeş altı küp kullanılarak şekil birdeki düzene kuruluyor. Bu durumda masa yüzeyine uygulanan basınç P, basınç kuvveti F olmaktadır. Küpler şekil ikideki konuma getirildiğinde yapılan basınç ve basınç kuvveti için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Gençler basıncın formülü P eşittir G bölü A yazabiliriz. İlk olarak basınç kuvvetinden bahsedelim. Basınç kuvveti yüzeye etki eden toplam kuvvetti. Peki toplam kuvvetle ağırlığa eşittir. Burada da altı küp var, burada da altı küp var. Ağırlık değişmediğine göre o zaman basınç kuvvetine de değişmez diyoruz. Peki şekil bir ve şekil ikidekinin farkı ne gençler? Evet, ağırlık aynı. Şekil ikide taban alanı artırılmış. Taban alanı artırılırsa tabii ki basınç azalacaktır diyoruz. O yüzden cevabımız C seçeneği. Şimdi türdeş düzgün geometrik cisimlerin basıncı ile devam edelim gençler. Türdeş yani homojen, her yerinde aynı özellik gösteriyor. Düzgün geometrik cisim deyince aklımıza gençler silindir, küp, prizma bunlar gelmeli. Evet, basıncın formülü neydi gençler? Katı basıncının formülü ağırlık bölü yüzey alanı. Peki ağırlığı biz kütle çarpı yerçekimi ivmesi diyorduk. Yani M çarpı G diyorduk. Demek ki M G bölü A yazabiliriz. Gençler öz kütlenin formülünü hatırlayalım. D eşittir M bölü V idi. Buradan M gördüğümüz yere D çarpı V yazabiliriz değil mi? O zaman M gördüğümüz yere D çarpı V yazarsak D çarpı V çarpı G bölü A oldu. Ve gençler türdeş düzgün geometrik cisimler için hacim formülü taban alanı çarpı yükseklikti. Burada V gördüğümüz yere A çarpı H yazarsak burada A'lar birbirini götürdüğünde basınç ile ilgili başka bir formüle ulaştık. O da P eşittir H çarpı D çarpı G'dir. Burada H yüksekliğimiz, D öz kütle yoğunluk, G ise yerçekimi ivmesidir. Ancak burada şuna dikkat etmeliyiz. Eğer cisim düzgün bir geometrik cisim ise o zaman onun zemine uyguladığı katı basıncını H D G ile bulabilir. E tabii ki ağırlık bölü yüzey alanıyla da bulursunuz. Buradan türettiğimiz formül H D G'ye de eşittir diyebiliriz. Evet, buraya dikkat ediyoruz gençler. Eğer ağırlık ve temas yüzeyi aynı oranda artıyor ya da aynı oranda azalıyorsa yere uygulanan basınç değişmez. Mesela buna bir örnek verelim. Şurada bir cismimiz olsun. Bunun taban alanına gençler A yazalım, yüksekliği H olsun ve bunun da ağırlığına G diyelim. Basıncı G bölü A ile buluruz. Peki yüksekliği aynı olacak şekilde aynı maddeden bu sefer taban alanı üç A olacak şekilde bir cisim koysak. O zaman biz bunun ağırlığına ne deriz gençler? bir A'da G ise üç A'da üç G deriz değil mi?
Peki o zaman katı basıncı acaba değişti mi? Bakın taban alanını da büyüttük. Tabii biz taban alanını büyüttüğümüzde aynı oranda ağırlık da büyüdü. İlk durumda basınç P eşittir G bölü A iken ikinci durumda basınç gençler üç G bölü üç A oldu. Yani aynı oranda artış sağlandığı için basınca değişmez diyoruz. Bunu şuradan da gösterebiliriz. Düzgün türdeş katı cisimler için P eşittir H D G formülünü de kullanabiliriz demiştik. Dolayısıyla ikinci durumda P üssü eşittir H yine aynı. Aynı maddeden olduğu için D de aynı, G de aynı. Dolayısıyla yani yüzey alanının büyümesi ya da küçülmesi türdeş katı cisimlerin yere uyguladığı basıncı değiştirmez. Buraya dikkat edelim. Peki gençler, cismimiz türdeş düzgün geometrik bir cisim değilse yine yüksekliğine H, öz kütlesine D desek acaba yere uyguladığı basınca ne diyeceğiz? Düzgün türdeş olduğunda yani küp, prizma ve silindir için P eşittir H D G yazmıştık. Ancak bu sefer P eşittir H D G yazamayız. Ya H D G'den büyüktür ya da küçüktür. Peki hangisi hangisi oluyor ona dikkat edelim. Gençler bunun düzgün türdeş olabilmesi için mesela yukarı doğru şu şekilde çıktığımızda burada bir düzgün silindir oluşturduk. Evet, bununkisi H D G kadardır. Ancak gençler dikkat ederseniz kesik koni olduğu için yanlarda da burada da parçalar var. Dolayısıyla bunların da bir ağırlığı var ve bu ağırlık da buraya iletildiği için o zaman buradaki basıncı H D G'den daha büyük hale getirecektir. Yani böyle bir durumda yere uygulanan basınç P büyüktür H D G diyoruz. Burada ise gençler yine tabandan şu şekilde yukarı doğru çıkmış olsak bunu yine düzgün bir silindire tamamlayalım. Eğer bu şekilde olsaydı biz P eşittir H D G derdik. Ancak dikkat ederseniz bu sefer burada bu parçalar çıkarılmış alınmış gibi düşünebilirsiniz. Yani daha az ağırlık var. Dolayısıyla basıncı daha küçük olacaktır. Yani yere uygulanan basınç H D G'den küçük olacaktır. Yani gençler kafanızda şu şekilde de tutabilirsiniz. Eğer düzgün türdeş ise taban tavan aynı şekilde ise P eşittir H D G diyoruz. Ancak taban daha küçük ise yani sivri ise diyelim P H D G'den büyüktür. Taban daha geniş ise P H D G'den küçüktür. Şekildeki türdeş X Y Z silindirlerin yatay düzleme yaptıkları basınçlar eşittir. X Y Z silindirin yapıldıkları maddelerin öz kütleleri arasındaki ilişki bize sorulmuş. Düzgün türdeş katı cisimlerin yere yaptığı basıncı P eşittir H D G ile buluyorduk. Demek ki H çarpı D çarpı G'ler birbirine eşitmiş. O zaman gençler X için H yazalım. Öz kütlesine D X diyelim çarpı G eşit olmalı. H çarpı yine Y'nin yüksekliği H, D Y çarpı G'dir. Ve son olarak Z için iki H çarpı D Z çarpı G yazabiliriz. H'lar ve G'ler sadeleştiğinde gençler D X eşittir D Y. O da eşittir iki D Z çıkmakta. Yani X ve Y birbirine eşittir. Ve Z'nin iki katıdır. Yani Z'den büyüktür. Bu yüzden cevabımız A seçeneğidir. Burada şuna dikkat ediyoruz. Yarıçapın kesit alanının bir önemi yoktur.
Bar adı verilen metal çubuğun iki ucuna özdeş ağırlıklar asıldığında şekil bir, şekil iki ve şekil üçte yere uygulanan basınçlar sırasıyla P bir, P iki, P üç oluyor. Barların ağırlığı önemsiz olduğuna göre basınçlar arasındaki büyüklük ilişkisi bize sorulmuş gençler. Evet, gördüğünüz gibi şekil birde iki G ağırlığında cisim var ve bunlar yere temas ediyor. Peki şekil ikiye baktığımızda gençler ağırlığı ne yapmışız? Birer tane daha takmışız. Yani ağırlığı artırmışız. Peki bu oranda da yine yüzey alanının arttığını söyleyebilir miyiz? Evet. Çünkü gördüğünüz gibi temas eden yüzey alanı da arttı. Mesela biz bunun bir tane, e, diskin yüzey alanına A desek, temas eden alanına A desek, iki tane diskin temas eden yüzeyine iki A deriz. Peki bunun ağırlığı iki G. İlk durumda iki G bölü A. Sadece bir tanesinden gidelim gençler. İkinci durumda ne oluyor? dört G bölü iki A oluyor. Peki basınç değişti mi? Değişmedi gençler. Sadeleşirse iki G bölü A olur. Bunun değişmemesinin sebebi ne? Çünkü gençler ağırlık ve yüzey alanı aynı oranda artırılırsa yere uygulanan basınç değişmiyordu. O yüzden P bir ve P iki birbirine eşittir deriz. P bir eşittir P iki yazalım. Peki, üçüncü şekle dikkat ederseniz gençler bu sefer küçük ağırlıklar asılmış. Ancak yüzey alanı bu sefer değişmemiş. Yani ağırlık artıyor, yüzey alanı değişmiyor. O zaman tabii ki ağırlık arttığı için basınç artacaktır. Üçüncü durumdaki basınç en büyük olacaktır diyoruz. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Günlük hayatta basıncı artıran ve azaltan durumlara bakalım. Eğer basıncın azalmasını istiyorsak gençler, kuvvetimiz aynı olmak koşuluyla yüzey alanının artırılması gerekir. Yani yüzey daha geniş olduğunda basınç azalacaktır. Buna günlük hayattan örnekler verelim. Kar ayakkabısının tabanları daha geniştir çünkü geniş olduğunda yere uyguladığımız basınç az olur. Dolayısıyla kara daha az batarız. Daha az batarak yürümemiz daha kolay olacaktır tabii ki. Boksörlerin geniş eldiven takması. Tabii gençler çıplak elle dövüşselerdi o zaman, e, yüzey alanı küçük olduğu için müsabaka daha kısa sürerdi. Sporcu sağlığı tehlikeye girerdi. Ancak geniş eldiven takıyorlar ki aynı kuvvet tabii ki geniş eldivende yüzeye dağılıyor. Basıncın küçük olmasına neden oluyor. Böylelikle hem sporcu sağlığı korunuyor hem de müsabakalar daha uzun sürüyor. Kamyonların, tırların çok tekerlekli olması yüzey alanı artırıyor, basıncı azaltıyor. Böyle bir durumda da tabii ki hem tekerlekler o yüke dayanmış oluyor hem de yolların, e, parçalanması önlenmiş oluyor. Bunun haricinde iş makinelerinin paletli yapıda olması da yine yüzey alanı artırarak basıncı azaltma amaçlıdır. Veya gençler çivili yatağı duymuşsunuzdur. Çivili yatağa yatıyor insanlar, işte hiçbir şey olmuyor. Tabii ki olmaz. Siz yatsanız size de bir şey olmaz gençler. Çünkü üç tane beş tane çivinin üstüne yatmıyor ki. Binlerce çivinin üstüne yattığında tabii ki ağırlığı binlerce çiviye bölündüğünde Yani bir çiviye düşen ağırlık azalıyor. Birim yüzeye düşen ağırlık azaldığı için basınç da az oluyor. Böylelikle de çivi vücuda batmıyor. Şimdi de basıncı artıran durumlara bakalım gençler. Basıncın artmasını istiyorsak yüzey alanı küçültülmeli veya kısacası sivriltilmeli diyebiliriz. Mesela bir şeyi kesmek için gençler bıçak olsun, balta olsun, bunların ucu sivri hale getirilir ki basınç büyük olsun. Yüzey alanı küçük olduğu için basınç artar, kesme işlemleri kolay olur. Katı basıncında son olarak gençler katıların kuvveti iletmesinden bahsedelim. Katılar üzerine etki eden kuvvetin yönünü ve büyüklüğünü değiştirmeden aynen iletir. Neyi aynen iletiyor gençler? Dikkat! Katılar kuvveti aynen iletir. Basıncı değil. Mesela gençler çivinin arkasına çekiçle vurulduğunda F büyüklüğündeki kuvvet çivinin sivri ucuna da iletilir. Yani buradaki kuvvet ile buradaki kuvvet aynıdır. F bir eşittir F iki yazabiliriz. Ancak buradaki basınç ile P bir basıncı ile P iki basıncının aynı olduğunu söyleyemeyiz. Aynı olsaydı o zaman çiviyi ne türlü çakarsak çakalım aynı şekilde girerdi. Peki hangisi daha büyük? Tabii ki çivinin sivri ucu yüzey alanı küçük olduğu için burada oluşturduğu basınç daha büyüktür. Yani P bir küçüktür P iki diyoruz. O yüzden zaten sivri ucu duvara gelecek şekilde çakma işlemini gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla katılar basıncı aynen iletmiyor. Buna dikkat ediyoruz. Gençler bununla ilgili bir soru karşınıza çıktığında duvarda ilerleme miktarı veya tahtaya çakılırken tahtadaki ilerleme miktarı sorulduğunda tabii ki uçtaki basınca bakmalıyız. Yani P iki basıncına bakmalıyız. Tabii ki buradaki P iki basıncı da neye bağlı? Hem uygulanan kuvvete hem de çivinin buradaki yüzey alanına bağlıdır. Peki bize bazen A bir de verir. A birin hiçbir önemi yok gençler. Yani burada yüzey alanı küçük olsun büyük olsun bunun bir önemi yok. İlerleme miktarı duvarda veya tahtada tamamen P ikiye bağlı olduğu için kuvvete ve A ikiye bakıyoruz. Son olarak gençler piezoelektrik olaydan bahsedelim. Kristal yapıdaki cisimlerin yüzeylerine dışarıdan uygulanan basınç ile orantılı olarak yüzeyler arasında potansiyel farkı oluşturması olayına piezoelektrik olay denir. Mesela gençler günlük hayatta evlerimizde kullandığımız ocaklar var. Tabii ki doğalgazla çalıştığını düşünelim. İlk olarak gençler ocağın ayarını çevirdikten sonra bastırıyoruz değil mi? Bastırarak çeviriyoruz. Bastırdığımızda orada bir basınç uyguluyoruz. Basıncın etkisiyle orada bir kıvılcım meydana geliyor ve gaz ile birleşince tabii ki yanma işlemi gerçekleşmiş oluyor. Veya dijital basküllerde de yine bundan bahsedebiliriz. Piezoelektrik olaydan bahsedebiliriz. Bir odada bulunan şekildeki ranzanın ayakları üzerinde bulunduğu halı üzerinde derin izler bırakmaktadır. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa halı zeminde bıraktığı izlerin derinliği azalır.
Bir, ranzanın birinci katındaki ayakların altına genişliği ayakların genişliğinden daha fazla olan bir tahta parçası koyma. İşte bunun altına daha geniş bir tahta koyarsak tabii ki yüzey alanı arttığı için basınç azalacaktır. Basınç azaldığı için halıda bırakılan iz derinliği de azalacaktır. Yapılabilir. Ki ranzanın ikinci katında bulunan yatağı daha hafif yatak ile değiştirme. Evet, buradaki yatak daha hafif olursa o zaman yere uygulanan kuvvet azalmış olur. Kuvvet azalırsa basınç azalır. Bu da yapılabilir. üç. Ranzanın ikinci katını alıp başka yere koyma. Evet, bunu alıp başka yere koyarsak gençler o zaman zemine etki eden kuvvet azaldığı için tabii ki basınç azalacaktır diyoruz. Bu yüzden cevabımız E seçeneği. Karlı bir günde evinin yakınındaki okula yürüyerek gidecek olan Selin aynı ağırlığa sahip kolları geniş kırmızı çantası ve iplikli mavi çantası arasında kararsız kalmıştır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Evet gençler, çantaların ağırlıkları aynı verilmiş. Sadece gördüğünüz gibi temas yüzeyi iplikli olduğunda daha küçük oluyor. Geniş olduğunda. Buna göre bir mavi çantayı seçerse omuzları daha fazla acır. Gençler, mavi çantada gördüğünüz gibi yer bulunuyor. Yüzey alanı küçük olduğunda aynı ağırlık daha büyük basınç oluşturur. Dolayısıyla doğru. İki kırmızı çantayı seçerse kara daha az batar. Buna ilgisi gençler, sonuçta her ikisi aynı ağırlığa sahip. Dolayısıyla Selin'in yere uyguladığı toplam ağırlık da aynı olduğuna göre her iki durumda da kara batma miktarı aynı olacaktır. Birinde omuzu acır, diğerinde omuzu acımaz. Çünkü basınç uygulanan basınç daha. Yere uygulanan değil. Yere uygulanan toplam ağırlık bölü Selin'in ayakkabı numarası gibi düşünebilirsiniz. Mavi çantayı seçerse omzuna daha fazla kuvvet eder bu ifade. Çünkü aynı ağırlığa sahip dediği için gençler o zaman omuza etki eden kuvvet aynıdır. Sadece farklıdır. Yani cevabımız A seçeneği. Kütleler eşit K L M taburelerinden L ve M taburelerinin ayak sayıları aynı. K taburesi ise bunlardan daha azdır. Ve temas yüzeyi alanı aynı verilmiş. K taburesine Kaan, L taburesine Leyla, M taburesine diyor. Kaan ve Mehmet aynı kütleye sahip olup Leyla'nın kütlesinden daha fazladır. Buna göre basınçlar arasındaki ilişkisi sorulmuş. İlk olarak gençler Kaan ve Mehmet'i kıyaslayalım. Evet, her ikisi aynı ağırlığa sahip ise yere uyguladığı kuvvet aynıdır. Ancak K taburesinde üç ayak, M taburesinde dört ayak var. Dolayısıyla yüzey alanı küçük olduğunda basıncın büyük. Dolayısıyla K'nın basıncı M'nin basıncından büyük olur. L ve M taburelerine baktığımızda ayak sayıları aynı. Ancak Mehmet Leyla'dan daha ağır olduğuna göre gençler o zaman M taburesinin basıncı da L taburesinin basıncından büyük olacaktır. Yani cevabımız C seçeneği.